Sokaklardan akan çamurlu bir su edasıyla geçip gidiyor zaman. Yüreğimiz nedametlerle bocalıyor ve acılarımız kaleme geçirilemiyor muhtasar beyannamelerde. Anlatmamız gerek. Uzun uzun anlatmamız. İçimizde bir güvercin hapsolmuş ve unutmuş kanatlarını. Halbuki hatırlasa bizi de çıkaracaktı gökyüzündeki hoyrat kuşların mahberine. Şimdi ise adını anmaktan bile iğrelti duyduğumuz sahtekarlar ve onların dumura uğrattığı kalabalıklar içerisinde mesken tutmuş ömür tüketiyoruz. Bir yanımızda küfür ve onun katmerli savunucuları, diğer yanımızda kılavuzdan yoksun dava adamları. Ne aşağı tükürsek sakal var, ne bıyık var tükürsek yukarı. Fakat karşımızda müzevir yaltakçılar, ciğerlerimizde birikmiş olan pislikleri salsak yüzlerine, ne yağmurlar ne okyanuslar onları paklar. Zemheri günlerinde zapt edemediniz dillerimizi. Bugün kimse kilit vurmaya çalışmasın. Beyaz zuburlara karaladık kelimelerimizi. Kimse okumasın. Banknot yok ceplerimizde. Bonservisi epey pahalı olan hocalar karşımıza çıkmasın. Bugün nidaların günüdür. O kahverengi çakırlarındaki gözleriniz bize bakmasın. Aydınlığa çalınmış dağlar, taşlar, badiyeler dinlesin kelimelerimizi. Eğer gönlünüzü heba ettiğiniz bedbaht sevdalar karartmışsa gözünüzü, eğer sehvenler çoğalmışsa amellerinizde, ilk göreceğiniz selvi boylunuz olsun. Biz nice maşukları karalayarak devam ettik vechemize. Yeri geldi ne bir gülücük ne de yaman bir gözyaşı değmedi çehremize. Yıldıramadı bizi zulüm dolu küfrün kanunları. Her seferinde bildik seraplarımızdan uyanmayı, bildik omuz omuza kıyamları, bildik birlemeyi Rahman'ı. İmlasız ve kuralsız şiirlerin yanına kıvrılıp yatıyorum. Yırtıyorum sol yanıma bağlanmış ortopedik yatakları. Yanaklarımıza jilet değmesin. Korkarız özgürlüğümüzü kaybetmekten. Nacar kalemlerimiz bocalıyor satır başlarında. Nakşediyor gecelerimiz şeriatsız uyuduğumuz geceler. Nerede o sadık nefiller? Biz o sadık nefilleri özledik. Kendilerini faili muhtar sananların karşısına dikilecek olan numuneyi imtisaller nerede? O sadıkların yerine almış feraşe kalabalıklar ve İsrail konsolosluğuna yumurta fırlatmayı cihat sananlar. Kim söyleyecek? Kim söyleyecek aldıkları yumurtanın da Yahudi firmasına ait olduğunu? Bilmezler. Bilmezler onlar asıl düşmanın o yumurtaya bandroller verenler olduğunu. Bilmezler. Dini şirin göstermek için yapılan çağrıların onları nebevi yolda tutmayacağını. Kafiyeli şiirlerimiz yok bilirim. Doldurur mu boşluklarımızı uyumuş olanlar? Sıklaştırır mı saflarımızı güz vakti düşmana dikilen çakır gözlerim? Niyedir? Yaşlarla dolsun şimdi.